Antalya Side Antik Kenti. Ülkemizde en güzel güneşin batışını izlenildiği yerlerden birisi. Ve burada da ne varmış? Side Antik Kenti'nin kütüphanesi. Kedi ne yapıyorsun lan? Tişörtünü parçalama bir daha. Evet, burada askıda kitap uygulaması var. Aynı fırınlarda askıda ekmek olduğu gibi. Burada askıda kitap var. İki tane kitap vardı. Birini ben çordum. Manavgat Belediyesi. Ülkemizdeki en güzel kütüphane binası olabilir. İçeri şu anda kilitli olduğu için gösteremiyorum size. İmkan olan gelsin burayı görsün. Side, Antalya. Ve burada güneşin batışını izlesin bu pisiciklerle. Tschüss.